Evet arkadaşlar, biz video çekmeye geç kalacağız. <laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar. Kankamın kanalına hoş geldiniz. Bugün karavanda bir gün geçireceğiz. Ve ekstra bebek var. Ve hani ikimiziz, hani başka bir, bir kimse yok. Aha. Ah, bir de Arif abim var. Aynen. Şimdi bunu öncelikle size gezdirmek istiyorum. Çok güzel olduğunu biliyorum çünkü. Bayağı güzel yani. Bakar mısınız? İki tane bizim için de koymuşlar böyle. Yatak koymuşlar. Ve burada ekstra bir kardeşim var benim. Benim. Benim kardeşim kanka. Ya benim annem doğurdu. Benim kardeşim sayılıyor. Senin arkadaşınım yani. Hani teyzesisin sen oğlum. Tamam. Burada bir adet kardeşim var. Şimdi yukarı kata çıkalım. Çıkalım, gezelim. Burası böyle arkadaşlar işte. Köpek falan yok ama bunun ne alakası var abi? Abi. A Arif abi. Şey, onu ben öylesine koydum ya. Tamam abi. Neyse biz yukarı bir çıkalım. Gidebilirsek tabii. Gidebilirsek. Çıkalım. Bir dakika. Geldik arkadaşlar. Kanka benim yerime konuşma, nefret ediyorum bu huyundan. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. E, ups. Neyse. Aa, burada oturabiliriz. Çok güzel, çok sıcak. Ama şu an hava güneşli olduğu için buradan hemen kaçmamız gerekiyor kanka. O da doğru. O da doğru ama neyse. Bugün Aylin'le neden çıkmadım onu da söyleyeyim. Aylin'in bir işi varmış. Ne bileyim işte misafirler falan gelecekmiş, o yüzden. Bugün Ela aktif oldu. Aynen. Kanka buradan nasıl geçeceğiz? Ya böyle geçeceğim. Heh, tamam geçtim. Ay burası çok şey kumlu ya burası. Deniz kenarı kanka bu galiba. <laughs> Buraya girebiliyor muyum? Aa! <laughs> Neyse çok şey değilmiş. Susadım kız. Gömdü hepsini. Oha kanka üç litrin. Ne, nasıl bitirdin? Bitirdik kanka. Bitirdik ya. Tamam gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne be? Aa, birisi buraya böyle bir şey çizmiş. Acaba niye çizmiş? Acaba niye? Öyle şeyleri merak ederim. Tamam gel. Geliyor. E gel. Bu ne? Mağara mı şimdi burası? Bu kadar mıydı? Evet. Geç ya geri zekalı. Arkadaşlar biz geri döndük. Evet ve bana aradılar, söylediler ki, aradılar değil. Emir aradı, dedi ki geleyim mi dedi oraya dedi. Sen de ne dedin? Tamam dedim. Evet gelecek yani birazdan. Üç kişilik olacak ama nerede yatacak Emir? Yanında. Kanka. Bilmiyorum ben öyle şeyler. Hadi. Emir gel. Kanka duyacak seni. Sen Adana'nın tam ortasındasın. Sen onu nasıl duysun ya? Kanka Adana'da olmuş olabilirim ama o da geliyor sonuçta İstanbul'dan o kadar. Ez. Bir dakika. İstanbul'dan Adana'ya kaç mesafe? Kaç? Ee, bir dakika. Ha. Kanka dört saat. Bir dakika, Ataşehir'den mi? Evet. Kanka bekleme sen onu ya. Gelmez o şimdi. Kanka bir şey olmaz, gelir gelir. O gelir. Gelir tamam. Tamam kanka. Of çok sıkıldım, açım ya, ne yiyelim? Bilmem ne yiyelim. Bekle ben bakayım ne var dolapta. İki tane sandviç var, yer misin? Yerim. Gel o zaman. Tabak falan yok mu çocuğum? Yok. Göm böyle. Ayı mısın? Kanka çok açtım ya. Çok güzel. Bayağı iyi. Öyle olur tabi. Ay Adana gerçekten bayağı sıcakmış. Abi. Efendim. Şey, İstanbul'a sürebilir misin? Süreyim abim. İstanbul'da ne yapacaksın? Bunun e, eşi var da. Ahem. Sevgilisi. Onu alacağız oradan. O gelsin. Yok o gelmesin. Biz alalım. Sürpriz. Tamam. Ay, çok güzel. Kapıyı kapat kız. Kapıyı kapat. Çok güzel manzara bu. Bayıldım. Bayılırsın. Kanka ben uyuyacağım ya. Pijamanı falan giy. Kanka akşam mı? Tamam uyu. Hangi yatak benim? O taraftaki. Tamam.
<laughs> Ya Ada. Kanka ya, ya. Ya bu uyu, uyuduktan sonra niye ağlıyorsun çocuğum sen? Gel. Ya şöyle bir şey diyeceğim. De ablam. Ablam nerede? Önünde uyuyor. Niye uyuyormuş? Bilmiyorum çocuğum. Öf tamam. Akım yapalım mı? Ne akımı? Arif abi duyana kadar Jojo diyeceğiz. Niye çocuğum, ayıp bir şey o. Bana ne? Tamam. Diyelim o zaman. O halde diyelim. Diyelim. Jojo. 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 Çocuğum ne yapıyorsun? Jojo ne ya? Ee, <laughs> akım yapıyorduk abi ya. Geç sen geç. Ay tamam. <laughs> Çok komikti ya. Bir şey diyeceğim. Senin kaç yaşın var çocuğum? Benim, benim. E, ben üç yaşıma gireceğim. iki yaşındayım daha. Oha. Çok küçüksün ama dilin de o kadar küçük değilmiş. E yani Emir abi, abimin çocuğuymuş sonuçta. Ne? E bilmiyor muydun? Bir dakika. Emir senin baban mı? Evet. Ben de keşke öyle olsun diyordum. Ama sen... <laughs> Ağlarım ben. Bak, ağlarım. Ağlarım, beni kimse tutamaz. Sen Nur'un kardeşisin. Çok kötü oldu. <laughs> Ne bileyim artık ya. Ben niye sarışın doğdum? Ben esmer doğmak istiyordum. Ee, babana çekmiş, çekmemişsin. Çekmiş misin? Yok çekmemişsin. Annene çekmişsin sen. Sapsarı doğdu. Sapsarı. Ha, tamam. Kaşın bile sarı ya. Benimki de sarı. Tamam. dört saat sonra anındayız. İndik. İstanbul'a geldik. Kanka dur. Kalk. Niye kanka, ne oldu ya? İstanbul'a iniş anındayız. Emir'i ara. Elinde telefon olmuş gibi düşün, üşeniyorum telefon almaya. Alo Emir. Alo efendim. Biz İstanbul'dayız şu an ya. Ataşehir'deyiz. Geliyorsan gel. Karavan yani. Aşkım niye bu kadar eziyet ettin ya? Tamam geliyorum. Teşekkür ederim hayatım. Tamam. Gel. Bekliyorum. Tamam tamam. Geldim. Hatta şu kapıdayım. Aç kapıyı. Kapat kapat. Kapatıyorum tamam.
Açayım bari. Aa! <coughs> Kanka. Abim nasılsın? İyiyim baba, sen nasılsın? <laughs> Şey kardeşim. <laughs> Yok bir şey olmaz desin desin. Neyse. Sen uyu. Oha, uyudu. Sen nerede yatacaksın? Yanında. Ben demedim. Ben dedim. Ben dedim. Ben uyuyorum, uyuyor mu? Tam uyuyorum. Ben de uyuyayım o zaman. Ee, zaten akşam olmuş. Uyuyayım ben de canım. Uyuyayım. Bu, bugünkü videomuz da bu kadar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye.